Merhaba sevgili öğrenciler. İnşaat Fakültesi, İnşaat, Harita ve Çevre Mühendisliği olmak üzere üç farklı lisans programında eğitim vermektedir. Bu bölümler üniversitemizin bin dokuz yüz doksan iki yılında Teknik Üniversiteye dönüştürülmesinden sonra aynı yıl kurulan İnşaat Fakültesine bağlanmıştır. Bölümlerimizden İnşaat Mühendisliği Türkiye'nin en eski ikinci bölümü olup bin dokuz yüz on bir yılında Kondüktör Mektebi Alisi adı altında eğitime başlamış, bin dokuz yüz yirmi üçten sonra Nafia Fen Mektebi ve bin dokuz yüz otuz yedide İstanbul Teknik Okulu, bin dokuz yüz altmış dokuzda İstanbul Devlet Mühendislik ve Mimarlık Akademisi, bin dokuz yüz seksen ikide Yıldız Üniversitesi ve nihayet bin dokuz yüz doksan ikide, e, Yıldız Teknik Üniversitesi bünyesinde yer almıştır. Harita Mühendisliği bölümü bu alanda ülkemizde lisans düzeyinde eğitim veren ilk bölüm olup bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kurulmuştur. Harita ve kadastro, jeodezi ve fotogrametri, jeomatik, harita gibi farklı adlar altında lisans düzeyinde mühendislik eğitim öğretimi vermektedir. Çevre Mühendisliği bölümü bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kurulmuş olup otuz bir yıldır çevre mühendisleri yetiştirmektedir. İnşaat sektörü dünya ve Türkiye ekonomisi için lokomotif bir sektör olma özelliğindedir. İnşaat mühendisleri yol, köprü, kanal, baraj, havaalanı, atık su sistemi, bina tasarımı ve yapımı gibi işler yanında kentsel dönüşüm projesinin her aşamasında yer almaktadır. Harita mühendisliği, kentleşme, planlama, arazi yönetimi ve değerlenmesi, ulaşım, enerji, inşaat, mimarlık, arkeoloji, tarım ve ormancılık, bilişim, havacılık, savunma sanayi ve mekatronik gibi pek çok sektörle uyumlu olarak çalışan ve bu alanlarda konumsal bilgiye dayalı her türlü hizmeti sunan bir disiplindir. Çevre mühendisliği, su, hava ve toprak kaynaklarının doğru kullanımı ve akılcı yönetimiyle ilgili sorunlara çözüm sunan bir bölümümüzdür. Ülkemiz ekonomisinin yatırım bütçesi dikkate alındığında en yüksek Ar Ge payı inşaat sektörüne ayrılmıştır. Bu oran Türkiye gayri safi milli hasılasının yüzde biri civarındadır. İnşaat sektörünün buradaki payı ortalamanın üzerindedir. Fakültemiz, Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destek Programı ve Sanayiye Yönelik Lisans Araştırma Projeleri Destek Programı kapsamında proje yürütücüsü olarak araştırma faaliyetlerine katılmaktadır.
TÜBİTAK ARDEB projelerinde lisans bursiyeri olarak görev almaktadır. Ayrıca öğrencilerimizin bitirme çalışmaları Yıldız Teknik Üniversitesi bünyesindeki Teknopark'ta yer alan şirketler ve üniversitemizin Bilimsel Araştırma Projeleri, Projeleri Koordinatörlüğü tarafından da desteklenmektedir. Bölümlerimizin başta İngiltere, Almanya, Fransa, İspanya ve İtalya olmak üzere neredeyse tüm Avrupa ülkelerindeki üniversitelerin toplam kırk dokuz programı ile Erasmus programı çerçevesinde Hindistan, Malezya, Tayland, Ukrayna, Güney Kore, Azerbaycan gibi ülkelerde e, bulunan dokuz üniversite ile Mevlana programı çerçevesinde ikili anlaşmamız bulunmaktadır. Ayrıca öğrencilerimiz uluslararası mesleki kuruluşların düzenlediği organizasyonlarda görev almakta ve stajlarını yapabilmektedir. İnşaat Fakültesi öğrencileri kurmuş oldukları yapı, jeoinformatik ve çevre kulüpleri ile ulusal ve uluslararası düzeyde faaliyetlerini sürdürmektedir. Bu kulüpler kariyer alanında ve sosyal alanda yüz yüze veya çevrim içi birçok etkinlikler düzenlemektedir. Üniversitemiz öğrencileri tarafından kurulmuş olan diğer kulüpler ile iletişimde olan öğrencilerimiz gerek disiplinler arası projelere gerekse sosyal sorumluluk projelerine de imza atmaktadır. Ülkesini, araştırmayı ve sorgulamayı seven, çözüm odaklı düşünen, dinamik, girişimci, heyecanlı, yaratıcı, sorumluluk ve farkındalık sahibi genç beyinleri fakültemizde görmek istiyoruz.